Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Y D S, YÖKDİL, Y K S dil için on soruya sahip olan beş beş, içerisinde kelime, zarf, preposition, edat, bütün gramer, bütün cümle yapıları, anlam bilim, her şeyi içeren bölüm. Fakat bu bölüm benimle nasıl, Hakan Hoca ile nasıl? Arkadaşlar inanılmaz kolay ve hızlı. Yaygın yapılan yanlış anlamaya çalışmak. Onu yapmıyoruz. Şimdi hemen soru çözümüne başlayalım. O halde nasıl yapıyoruz? Birinci sorumuza baktığımızda hiç okumuyoruz arkadaşlar parçayı. Şıklar ne vermiş bize? Was gaining, had gained, zaman vermiş. Boşluğa gidiyoruz. Birinci boşluğa baktık. Öncesine baktık. Bir zaman ifadesi arayacağım. Sonrasına bakıyorum. Bir zaman ifadesi arıyorum. Peki bulabildim mi? Bulabildik arkadaşlar. Nerede? Today's are, today's ocean and are. Bu bize ne olduğunu gösteriyor? Present'lı olduğunu gösteriyor. Ben bu durumda direkt Ceyhan'a yoğunlaşıyorum. Artı görsel alıştığım bir gözlem var. Increased, increasingly, artarak, gittikçe anlamına gelen bir zarftır. Increased notice mesela burada bir tamlama yapmış. Perfect kullanım yaygındır. Cevaba Ceyhan diyoruz. Geçelim ikinci soruya. Neyi gördüm? As'i gördüm. Arkadaşlar as öncesinde modern teknoloji var. İsim tamlaması, sıfat tamlaması. Şimdi dolayısıyla ne olacak? So olamaz arkadaşlar. So sıfat ya da zarf as eledim. As sıfat ya da zarf as eledim. To sıfat ya da zarf to verb one ya da to verb one'sız eledim. Such isim tamlaması ya da sıfat tamlaması as kullanımı var. Cevaba such diyorum. Arkadaşlar gramerde görüntüyü ve taktiği tanımak önemli. üç. Soruya bakıyorum. bin dokuz yüz. bin dokuz yüz bir yıl. Yıllarla ilgili bir şey sormuş bana. By de olur, since de olur, until de olur, in de olur, at de olur, hepsi olur. Neye dikkat edeceğiz? Has been perfect tense. Yıl da kesin. Since'i yapıştır geç hocam. Cevaba Bursa diyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Kelime sormuş. Ne yapacağım? Kelimede bir taklidi var mı hocam? Var. Reluctantly, cautiously, tentatively, consideredly, traditionally. Şimdi bu arkadaşlar kelimelerin anlamını sözlükten bakarsınız, bulursunuz. Bunlar problem değil. Reluctantly isteksiz bir şekilde, cautiously dikkatli bir şekilde, tentatively geçici bir şekilde, consideredly düşünceli bir şekilde, traditionally geleneksel bir şekilde. Burada ne önemli arkadaşlar? Perfect yapısıyla traditional'ın çok sık kullanımı var. Has been'i hemen altını çizdik. Cevaba traditional'ı diyorum. Kelimeden de görsele göre yapıyorum arkadaşlar. beş. Wider kelimesini gördük. Gene bir kelime sorusu.
Geniş çapta ne olur? Katılım olur. Participate, katılmak, participation, katılım cevabı Edirne diyoruz. Deficiency, yoksunluk, evidence, kanıt, derivation, derive'den geliyor, den gelme, generosity, cömertlik. Cevabı Edirne diyoruz arkadaşlar. Açıkçası bu bölümde kelime dağarcığınız eğer biraz zayıfsa kelimelerden çok bir şey beklemeyelim. Geliştirmeye çalışalım ama diğer yönde gramer taktikleri soru çözerek oturan bir şey. Lütfen iletişime geçin. Nasıl koçluk, nasıl çalışılır bunları tek tek değineyim. Evet, devam ediyoruz. Bir beş soru daha çözüyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuza baktığımızda bize ne soruyor? Bir reduction sorusu. Having verb üç etken. To ing bu hani be used to ing, get used to ing tarzı bunlarda kullanılan bir şey. Having been designed edilgen. To designed amaç olarak da kullanılabilir. Relative reduction da olabilir etken. To being designed, e, designated design diyorum. To being designated diye bir şey yok arkadaşlar. Cevabımıza dört şıkta kaldık. Şimdi ne yapacağız? Used to alır. Used to aldığı zaman ne olacak arkadaşlar? Ya B ya D olacak. Fakat burada karşılanan bir nokta var. Öğrenci is used to. Bu is used to değil arkadaşlar. The name used. Orada kısaltma var. Uncle Sam is the name. Uncle Sam bir isimdir. Burada arkadaşlar used relative yapılmış reduction. Kullanılan. Ne yapmak için? U S government. Amerikan hükümetine e, tayin etmek, göndermek için. Cevaba Denizli diyoruz. Yedinci sorumuzda bir kelime sorusu. Origin kelimesine bakalım arkadaşlar. Origin yani tarihi demek. Kelimenin tarihi, some sources, bazı kaynaklar ne yapar? Attribute. Attribute arkadaşlar atıfta bulunmak, to alır. Bakın to'yu da gördük orada. Hemen A deyip geçiyoruz. Peki diğer kelimelere bakalım, anlamlarına bakalım. Rebel isyan etmek, withdraw geri çekilmek, para çekmek anlamı da var. Evet, adjourn ertelemek e, anlamına geliyor. Benefit fayda. Sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. Burada taktiğimiz var. Boşluğa hayali S koyduk. Bu tek soruluk Instagram hesabımda bununla ilgili çok soru çözdüm. Telegram'da da. Araya S takısı koyuyoruz, çeviriyoruz. Samuel Wilson'ın nickname'i, takma adı. Cevaba whose diyoruz arkadaşlar. Bursa. dokuza geçtik. Boşluk origin. Boşluk origin. Origin, race, gender, color gibi kelimeler arkadaşlar. Regardless of'u çok sever. Regardless of isim almaz. Diğer e, cümle almaz. Diğerleri cümle alır. Cevaba D diyoruz. Burada virgülden sonraya bakmayacağız. Origin bir isimdir. Oraya kadar bakacağız. onuncu soruya bakıyoruz. The term, kelime, find application and became. Became'in altını çizdik. Past olduğunu gördük. C ve D'de kaldık. C'yi çiziyorum. Used to kendisinden sonra when bağlacını çok sever. But'ı, yet'i ama eskiden Babaannem bana işte güzel hikayeler anlatırdı e, dediğimizde my grandmother used to tell me exciting stories when I was a child. Yani yapardı but now, ama artık yapmıyor. O yüzden böyle bir kullanım yok arkadaşlar. Cevaba Deniz diyoruz. Evet, bir cloze test on sorumuzun sonuna geldik. Cloze test Hakan Hoca ile çok hızlı bir şekilde taktikle çözülür. Abartmıyorum arkadaşlar, kelime dağarcığınız çok az olsa bile on soruda en az altı doğru yaptırabiliriz sizlere. Lütfen takip edin sosyal medyada bizlere YouTube, Instagram, Telegram, Telegram'da soru çözüm kanallarımız var arkadaşlar ve yeni offline paketlerimiz var. Ee, offline paketlerimiz çok yeni arkadaşlar. Ee, koçluk sistemi hediyemdir. Ee, bunlara erişmeye, bunlara ulaşmaya çalışın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize bakın. İyi çalışmalar. En az yetmiş almak dileğiyle.